Dinler tarihinde <clears throat> Ödipus ve Kronos komplekslerini e, önemini e, vurgulamak lazım dinler tarihi için. Biz e, yüzlerce dipnotta, yani yüzlerce demeyeyim, yüz seksen küsur dipnotun birçoğunda hep Ödipus'tan bahsediyoruz. Ödipus sanki doğuyor ve babasını öldürmeye programlanmış gibi. Aslında iş öyle değil. Bakarsanız Laios ne yapmak istiyor? Laios ona bir e, e, bilicilik, e, Delphoi'dan bilicilik vasıtasıyla gelen bir e, prophecy, bir öngörü sayesinde ne, ne, ne düşünüyor? Oğlum beni öldürecek, sonra annesiyle, benim eşimle evlenecek. Değil mi? Yani daha Ödipus dünyada yokken bütün dizayn çizilmiş. Burada aslında tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan çıktı tartışmak lazım. İlk önce ne vardı? Ödipus kompleksi mi yoksa Kronos kompleksi mi, değil mi? Bu çok önemli bir tartışma. Kronos kompleksi nedir? Kronos kompleksi şudur. Babalıkla birlikte sadece babalık, Ödipus'un karşı karşıya kaldığı monolitik bir babalık yok. Babalıkla birlikte babanın oğlu da icat ediliyor, değil mi? Bütün kendisinin aa, kendinin genç sureti bütün olumluluklarla, olumsuzluklarla ne oluyor? Oğula yansıtılıyor, değil mi? Demek Ödipus kompleksinin devamı nedir? Babadaki özellikle erkek evlada karşı bir Kronos kompleksi. Kronos ne yapıyor? Babasını tahtından e, edip sonra Uranos'u, sonra bütün çocuklarını e, yutan tanrı, yiyen tanrı, değil mi? Özellikle oğullarını. E, Zeus da ne yapıyor? Annesinden aldığı, Rhea'dan aldığı e, palayla babasını hadım ediyor. Mite bakarsanız aslında başlangıçta Ödipus kompleksi yok. Başlangıçta babaya rakip olacak olan Bir oğul var. Bu da neyi göz önüne seriyor? Kronos kompleksini göz önüne seriyor değil mi? Kronos kompleksini göz önüne seriyor. Şöyle ki daha Ödipus ana rahmine düşmeden Ödipus'un kaderi belirlendi. Çünkü Laios'a, babasına gidiyor bu bilgi değil mi? Hangi bilgi? Oğlun seni öldürecek ve eşinle evlenecek. Kendi annesiyle. Değil mi? Daha başlangıçta ne vardı? Kronos kompleksi vardı. Şimdi burada çok ilginç bir şey var. Benim iddiama göre Sigmund Freud Musevi değil de Hristiyan olsaydı Ödipus kompleksi olarak adlandırmazdı bunu. Bu fenomeni tersinden ee, başlardı. Tersinden babanın düşmanlığından başlardı ve Kronos kompleksi diye e, bahsederdi ve oradan sistemi inşa etmeye çalışırdı değil mi? Tabii ki haklı olarak diyeceksiniz ki e, çocuk gelişiminde işte Ödipal dönem filan falan bunlar var. Gelişim psikolojisi açısından Ödipus kompleksi daha elzem ama Kronos kompleksi bana göre Ödipus kompleksinin doğmasına karar veriyor. Bakınız mit, Ödipus miti bunu çok güzel dile getiriyor. Daha ortada fol yok, e, fos yok ama baba şimdiden doğacak olan oğlunun sonunu hazırlıyor. Bunun Musevilikle, Hristiyanlıkla ne alakası var? Şöyle e, toparlamaya çalışayım. Musevilik Ödipus karmaşasıyla mutlu mesut bir biçimde baş ediyor. Ne demek bu? Bu şu demek. Yahve ne diyor Hazreti İbrahim'e? Bu kadar yıllar sonra baba olmuş yaşlı e, iken bana diyor yani inancını ispatlamak için, bana olan güvenini ispatlamak için senden oğlunu kurban etmek istiyorum diyor. Bu çok ilginç. Bu çok ilginç. Bu inanılmaz bir deneme. İnanılmaz bir deneme. O da hiç sesini çıkarmıyor. Alıyor oğlunu. Ee, ve gidiyorlar ee, bir bir tepeye. Kendi oğluna kesildikten sonra yakılacağı e, yeri hazırlattırıyor. Sonra oğlunun gözünü bağlıyor. Ve tam yani bıçağı indirecek. Orada diyor ki ee, Melek. Hayır diyor, bak diyor tamam. Tanrı senin senden artık çok emin. Git diyor o koçu kes. Git diyor o koçu kes. Bakınız. İnsan kurbanı sadece e, hayvan kurbanına dönüşmüyor. Musevilikte ne oluyor? Ödipus karmaşasıyla baş ediliyor. Baba, oğlu varoluşu itibariyle affediyor. Affediyor. Onu artık ne olarak algılamıyor? Onu artık kendisini tahttan etmek isteyen düşman olarak algılamıyor. Şimdi bunun, bu anlattıklarımı e, eski ahit bağlamından ziyade şey olarak e, e, algılamanızı istiyorum sevgili dinleyenlerim. Totem ve Tabu'daki ilksel kabilenin babalarını nasıl katlettiklerini. Bunlar çok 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 ilintili. Yani aslında e, ilk ilksel kabiledeki erkek evlatlar ne yapıyorlar? Babalarını inanılmaz bir ödipal karmaşasının e, olumsuz gidişatından kaynaklanan bir biçimde öldürüp parçalayıp yiyorlar değil mi? Buna Yahve Hazreti İbrahim vasıtasıyla izin vermek istemiyor. Çünkü bu ödipal karmaşa inanılmaz derecede bu yeni monoteist tek tanrılı din için bir tehdit teşkil ediyor. Ne demek bu? Niye tehdit teşkil ediyor? Yahve ne diyor? Ben sizin tek tanrınızım. Benden başka sakın başka tanrılara tapınmayın, bu günah. Yani ödipal karmaşayı, ilksel kabilenin babayı öldürmesini ve yemelerini ve onun yerine geçmelerini e, Yahve nasıl yorumluyor? Dini açıdan yine e, politeizme e, regrede olma, çok e, tanrılı, tanrıcılığa e, regrede olma ve putperestliğe regrede olma olarak görüyor değil mi? Mesela Sina Dağı'nda Musa indiğinde ve bütün neredeyse bütün e, İsrailoğulların e, büyük bir kısmı e, altın buzağının etrafında dans etmeleri, hoplamaları, zıplamaları, işte böyle bir ödipal regresyon. Yahve'yi baba olarak ne yapıyor altın buzağının etrafında dans edenler? Alef'in, Alfa'nın etrafında dans ederler. Anasının biricik danacığının etrafında dans edenler ne yapıyor?
Yahve'yi öldürüyorlar. Monoteizmi tehdit ediyorlar. O yüzden Musa çok ilginç bir biçimde Yahve'nin temsilcisi olarak o o Musevilerin hepsini, o büyük kısmının hepsini katlediyor değil mi? Katlediyor. Bu çok ilginç. Yani dinler tarihine baktığımızda Ödipal karmaşa özellikle Freudian perspektiften neye tekabül ediyor? Hazreti İbrahim'in e, oğlu İsmail'i ne yapmasına? Kurban etmesine, etmek istemesine ama nasıl Yahve'yi Musa temsil ediyor altın buzağının etrafında dans edenleri e, öldürürken, Yahve'yi de aynen olumlu bir ödipal e, karmaşayla baş etme tekniğinin göstergesi olarak Hazreti İbrahim temsil ediyor değil mi? Oğlunu kesmeyerek. Aslında burada sadece oğlunu kesmiyor. Ödipal karmaşaya, aa, Ödipal karmaşa olumlu bir biçimde ilerlemiyor. Dinler tarihi bağlamında aynen şu tehdit savruluyor. Bak, aklını başına topla. Yahve tek tanrıdır. Ondan başka tanrı yoktur. Dolayısıyla ben de onun e, yeryüzündeki temsilcisi olarak, ilk peygamberlerden olan Hazreti İbrahim olarak sakın sakın aklından dahi geçirme. Aklından dahi geçirme. Çünkü bak, aa, Hacer'in oğlu, şimdi ismi aklıma gelmiyor. Onu nasıl çöle gönderdim? Gördün. Çöle göndermek nedir? Günah keçisidir. Günah keçisi ne yapılır? Çöle gönderilir. Ne olur günah keçisi orada? Ölür. Kurbandır. Yani aklını başına devşir, yoksa senin canına okurum. Yani ne yapmıyor Hazreti İbrahim? Ödipus efsanesindeki gibi oğlunu aleni dağda kurda kuşa yem olsun diye ayaklarını deldirip bir çobana Kitayron dağlarına bıraktırmıyor değil mi? Bu olumlu e, gidişat. Bu olumlu gidişat. Bunu kim böyle enfes bir biçimde sistematize ediyor? Sözüm ona pagan mitlerle, klasik Yunan e, mitleriyle Sigmund Freud yapıyor değil mi? E, gelelim Hristiyanlığa. Hristiyanlıkta da tam tersi bir şey var. Hristiyanlıkta da Oğul kurbanını kabul etmeyen Tanrı artık yok. Musevilikte olduğu gibi ne var? Aleni oğlunu kurban edilsin diye yeryüzüne ete kemiğe büründüren bir baba tanrı var. İsa'yı ne yapıyor? Göz göre göre çarmıha gerdiriyor değil mi? Çarmıha gerdiriyor. Demek ki Hristiyanlığın tanrısı neye yenik düşüyor? Kronos kompleksine yenik düşüyor değil mi? Hristiyanlığın tanrısı oğlunu kendi engin affediciliğini illüstre etsin, çarpıcı bir biçimde yansıtsın diye oğlundan vazgeçiyor. O yüzden diyorum, Sigmund Freud Musevi değil Hristiyan olsaydı ne olurdu? Belki de Kronos kompleksinden bahsederdi değil mi? Kronos ne yapıyor? Çok ilginç bir biçimde kendi babasını öldürdükten sonra kendi oğullarını da öldürüyor. Yani Kronos kompleksinde ne var? Kronos gayet iyi farkında, ya ben ya o. Kişi kendinden bilir işi. Nasıl bitiriyor Aa, Hristiyanların tanrısı işi? Oğlunu kurban ederek. Benim düşünceme göre Hristiyanlarda o yüzden sünnet yok. Musevilerde o yüzden sünnet var. O sünnet ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bunlar hep bana göre Sigmund Freud'un düşünceleri. Yani eğer laf anlamazsan o sünnette kesilen parçadan daha fazlası gırtlağın kesilir gibi bir tehdit var. Evet, oğul kurban edilmiyor ama sembolik bir kastrasyon yaşıyor değil mi? Bu çok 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 önemli. Hristiyanlarda buna gerek yok çünkü ee, karşı çıkacak oğul bırakılmıyor ortalıkta. Oğul bırakılmıyor ortalıkta değil mi? Ee, İsa ne yapılıyor? İnsanların iyiliği için, insanların günahsız olabilmeleri için, sözüm ona Adem'in günahının geriye sarılması için kendini ne yapıyor İsa? Kendini feda ediyor. Çok ilginç, kendini feda ediyor ama çarmıha gerildikten sonra ölmeden evvel son sözleri Tanrım Tanrım beni niye terk ettin gibi. Yeni Ahit'te bunu çok güzel okuyabilirsiniz. Yani İsa göbek ata ata Kastrasyona, kurban edilmeye doğru gitmiyor. Orada çarmıha gerildikten sonra Romalıların önüne ne bileyim bir, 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 bir mucizevi bir göksel görüntü, bir deprem, şu bu olmuyor ve bir koç e, çıkmıyor karşıya. Ne oluyor? Ne oluyor? Hristiyanlığın tanrısı, Kronos kompleksini tutulmuş Hristiyanlığın tanrısı, İsa'nın babası, son derece gözü pek, oğlunu kendi reputasyonu için feda edecek bir kişiliğe sahip değil mi? Daha baştan işi ne yapıyor? Hristiyanların tanrısı çözüyor. O yüzden e, milattan sonra üçüncü dördüncü yüzyılda bu e, konsiller, işte İsa Tanrı mı, kutsal ruh ne, e, Tanrı'la eşdeğer, bu böyle tartışılıyor. Bunlar da ne aslında? Tanrı'yı, Hristiyanlık tanrısını aklama çabalarından başka hiçbir şey değil. Zira eğer e, İsa bu konuştuğumuz bağlamda Tanrı'la eşit ise Tanrı kendi kendini feda ediyor. Ama biz biliyoruz ki aslında Tanrı'la İsa arasında mesafe var. Ne diye ne deniliyor? Tanrı'nın nefsinin, logosunun ete kemiğe bürünmüş hali. Yani bir nevi ilahi bir Diyonizyaklıktan dünyevi bir Apolonizme bürünüyor Tanrı'nın e, soyutluğu İsa'nın bedeninde. O bedende ne yapılıyor? Kronos e, kompleksine göre e, paramparça ediliyor değil mi? Çarmıha gerilmek budur. Bu çarmıh ne demek aslında sembolik olarak? Bütün dört yönü temsil ediyor. Bütün dört yöne ne oluyor? Dağılıyor bütün parçaları. Kimin? Tanrı'nın oğlunun. O yüzden e, Hristiyanlık, Hristiyanlık Musevilikten farklı olarak tam yüzde yüz monoteist değil. Hristiyanlıkta gerçekleşen pagan kökenli Kronos kompleksinin aa, Eylemselliğe dökülmesi e, Hristiyanlıkta paganizme, kutsallar, evliyalar, e, her günün ayrı bir e, kutsalı, e, bayramlar, Noeller, Paskalyalar, yumurtalar, tavşanlar, onlar bunlar, Noel ağaçları. Ne yapıyor? Bu aa, regresyonu çok sembolik bir düzlemde Hristiyanlığa ne yapıyor? Ee, Hristiyanlığa sokuyor. Bu açıdan bakıldığında çok çok daha ideolojik ve politik bir babalar dinidir. Ee, e, babalar dinidir e, Hristiyanlık. Yani Hristiyanlık Musevilikten farklı olarak kesinlikle babaları güçlü kılıyor. Yani Roma'da bulunan Vatikan'daki Papa'nın isminden tutun, Alfa'ta hepimizin babası e, ünvanından tutun, e, Roma imparatorlarından alınan Pontifex Maximus ünvanını alın. Bunlar hep neyleri gösteriyor bize? Bunlar e, son derece heterojen olan Avrupa, Orta Doğu'nun, Orta Doğu halklarının Hristiyanlıkta kendi dinlerinden inanılmaz biçimde bir şeyler gördüklerini, kendine göre yorumladıklarını ve her bölgede Hristiyanlığın farklı bir suretini gösterdiğini. Yani Meksika'daki Hristiyanlığa bakın, Danimarka'daki Hristiyanlığa bakın, İtalya'daki Hristiyanlığa bakın, Rusya'daki Hristiyanlığa bakın. İşte şeyin püripak kalmasının sebebi, Museviliğin püripak kalmasının sebeplerinden de bir tanesi bu. Niye? Hiçbir surette çünkü en küçük biçimde milim bir şey değiştirmede hemen Yahve'nin seni sadece sünnet etmem, seni tamamıyla kurban ederim tehdidiyle karşı karşıya kalınıyor değil mi? Çok ilginç. Musevilikteki tutuculuk inanılmaz bir aa, saflığa, püripaklığa sebebiyet verirken Hristiyanlıktaki paganizm, evet çok Hristiyanlık çok baş, başarılı bir biçimde dünyaya yayılıyor ama inanılmaz farklı suretleri var. Almanya'da bir e, bilim insanı var, Gunnar Heinsohn, e, antisemitizmin e, sebeplerinden bir tanesi bu Musevilerin biz böyle bir tanrı tarafından seçildik ve e, o bizi hep uyarıyor. Bize asla izin vermiyor bizim tanrımız farklılaşmaya. Bundan kaynaklandığına dair e, çok ilginç e, yayınları, kitapları var. Evet, psikanalitik ve tire mitolojik açıdan baktığımızda Ödipus karmaşasıyla e, Kronos karmaşası arasında e, şöyle bir ilişki var. Ödipus karmaşasını, karmaşasının atfedildiği çocuk son derece savunmasız, daha kaderi doğmadan belirlenirken aslında Ödipus karmaşasına sebebiyet veren babanın oğluna karşı olan içgüdüsel, paranoyak düşmanlığıdır diye söyleyebiliriz. Bunu çok başka, bambaşka araştırmalar da destekliyor. Birçok e, e, ailede, dünyada ilk doğmuş oğullar babaları gençken en çok o, hoyratlığı onlar görür. En büyük evlatlar görür. Babanın sevgili oğlu, değil mi? Diğerleri ikinci, iki numaralı e, erkek evlat arada kaynar. Üç numaralı artık baba profesyonelleşmiştir. E, ve onu ne yapmaz? Ona artık tırnak içinde söylüyorum Allah'tan o denli ciddiye almaz. Çok ilginçtir. Ee, sonradan doğan erkek çocukların annelerine daha düşkün oldukları e, e, konusunda e, yazılar, edebi eserler, e, medyalar var, araştırmalar var. En büyük oğullar da genelde sessiz sakin bir nevi babalarının emir erleri değil mi? Ve genelde onlar annelerini aynen babaları gibi ne yapmazlar? Takmazlar. Böyle bir şey kesinlikle kesinlikle vardır. Edebiyat tarihi bize bunu, bunun kanıtlarını inanılmaz çarpıcı bir biçimde sürekli e, sunuyor diyebilirim. Evet, top, e, topluyorum, e, toparlıyorum. E, Ödipus karmaşası Kültürel bir şeydir. Ama o yeni doğmuş bir e, çocuktur, bir bebektir, savunmasızdır. Ama Kronos e, kompleksi daha çocuk doğmadan o çocuğa düşmanca hazırlıklarda bulunulduğu, şüpheyle yaklaşıldığı, tabii ki burada nasıl şüpheler de var, bu çocuk benim mi filan falan, her şey işin içine giriyor yani, her şey işin içine giriyor. Yani babalar da babalığını icadından memnun oldular mı? Milattan <laughs> önce ne miladı diyor, o on iki bin sene evvel, on bin sene evvel, dokuz bin sene evvel. O da ayrı bir tartışma konusu değil mi? Yani ee, çok rahat ve cool iken inanılmaz paranoyak ve kendi evladına güvensizlikten ve kültürün direttiği dogmalardan, kurallardan kaynaklanan bir düşmanlık beslenmesini sağlıyor. Hristiyanlık bunu çok pratik bir biçimde çözüyor. Hiç fazla uğraşmayıp İsa'yı kütür kütür o, kurban edebiliyor. Kainatın yaratıcısı, yaratıcısı olan Tanrı. Anlatabildim mi? Ve e, neye bağlanıyor bu? Yani ten, et, kemik nedir? Bunlar zaten fanidir. Önemli olan platonik bir biçimde ruhunun ebediyete intikal etmesi. Tabii bu da çok güzel bir e, yorum diyeyim ben, bir açıklama diyeyim. Mesela Ödipus hikayesine baktığımızda Ödipus hiç yani ne ruh ne beden ayrımı olmaksızın yer yaralıyor ve annesinin rahmine sembolik düzlemde de ölümünde de ne yapıyor? Geri dönüyor değil mi?